Edinilen bilgiye göre henüz bilinmeyen bir nedenle samanlıkta yangın çıktı. Samanlıkta çıkan yangın kısa süre içerisinde büyüdü. Yangının alevleri hemen bitişiğindeki bulunan ahır, fırın evi ve diğer samanlığa sıçradı. Alevlerin giderek büyüdüğü yangını fark eden vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve arazözler sevk edildi. Ekipler tarafından yangın daha fazla etrafa yayılmadan kontrol altına alındı. Ahırda bulunan bir traktör, on altı büyükbaş ve yedi küçükbaş hayvan vatandaşlar tarafından kurtarıldı.
Bu hayvanları çıkardılar mı şey?
Engin tak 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 tak.
Öte yandan yeni doğan oğlağına gözü gibi bakan Hülya Deniz oğlağının öldüğünü sandı. Vatandaşlar tarafından sakinleştirilmeye çalışan Hülya Deniz, alevlerin arasından kurtarılan oğlağı teslim alınca sevinç gözyaşları döktü. Yangın sebebiyle ahır, fırın ev ve iki samanlıkta bulunan toplam iki bin adet saman balyası küle döndü.
Ya şu hayvanlar.
Yenge. Yenge. Yenge bak ya. Ya bir üzülme dur bak. Ya tamam bak. Hayır. Yenge. Şey. Tamam. Bak burada işte. Dur lan. Burada sen dur ya. Çıkartıp diyorum ben sana. Yenge. Tamam dur çıkartıp diyorum ben dur. Tamam çıkart. Çıkart çıkart çıkart. Tamam oğlum ölme sen. Sen kendine sakin ol.
Arıyor musun ambulansı? Bayağı arıyordu ama.
Yenge. Yenge. Buraya al al. Al.
Gel. Hadi git ya tamam.
Hadi ya.
Hülya yenge. Tamam bak hadi gel. Hadi gel. Tamam Hülya yenge sus hadi sen tamam.
Gel bir
Hülya yenge su iç içine al. Su iç hadi.
gel bir kendine gel.
Hadi ne olur bak. Bir de yüzünü yıka. Abla bir de yüzünü yıka. Al sen su vereyim. Hadi. Hülya yenge. Hülya yenge. Hülya yenge. Ya bak tamam bir şey yok kendine gel.
Gel kendine gel.
Bir şey yok.
Tamam hasta olacak.
Hülya yenge. Al al abla.
Tekrar.
Hülya yenge bak hadi. Hadi yapma.
Ya.
Hadi ne olur yapma bak hadi.
Bak yapma. Kurtarıyorlar.